Lan Ferhat. Bıktım artık böyle gizli saklı görüşmekten be. Bak bahar gelmiş. İnsan sevdiğini koluna takıp parklarda, bahçelerde dolaşmak ister be.
Vallahi ben de çok isterim ama Pembe abla istemez. O yüzden dolaşamayız ya zaten.
Ya bıktım anamı kadrinden be.
Ya şimdi boş ver ananı Şahanem ya. Sen şimdi bir öpücük versene. Ver be. Versene lan.
Yanaktan ama lan.
Ya niye yanaktan öpüşüyoruz Şahanem? Asker arkadaşımız biz ya. Ha?
İşine gelirse lan.
Sen şimdi görürsün şimdi. Gel bakayım buraya. Gel kaçma. Gel. Şahanem. Ya.
Bir parça daha ister misin?
Yok istemem.
E, tamam. Pembe şimdi Ferhat'la Sultan'ı basacak.
Kızılcık kıyamet kopacak be.
Hemen Ferhat'ı cepten arayın. Pembenin geldiğini haber verin.
Yaşa be abi be. Çok doğru dedim. Heh, çalar çalar.
Çalar çünkü Ferhat telefonunu evde şarjda unutmuş.
E şimdi evde şapa oturduk biz be.
Sultan! Ah, Sultan! Kaçamazsın kız. Gel buraya. Gel buraya dedim. Gel buraya gel. Aa. Ayşe bu ne yer kız?
Boya küpüne mi düştü kız? Kız ben sana pencereden anamı gözle demedim mi?
Sultan! Aa, Pembe abla geliyor Şahanem.
Şimdi mahvolduk. İkimiz de derisini yüzecek anam.
Koş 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 koş.
Aman.
Şahanem sakla beni sakla beni. Nereye gireceğim ya?
Perdenin arkasına saklan.
Ya olmaz ya, hatırlasana kısa gelirdi perdeler. Ayaklarım görünürdü orada. Gelecek ya.
Gir lan perdenin arkasına.
Şahanem görünüyor mu? Aa.
Yok yok ses çıkarma aman diyeyim. Dur. Ay, ah yaktın bizi.
Sultan. Kızım. Canım. Nasılsın kızım? İyi?
Çok hastayım kız ana. Bak karnımın ağrısı iyice arttı.
Eh, ah güzel kızım. Bak sana frambuazlı pasta getirdim. Mama.
Yok yok istemem.
Mama. Kelebeğim.
E hadi bize müsaade.
Hadi hoşça kalın.
Doğum günün tekrar kutlu olsun Menekşe.
Sağ ol.
Hadi gidin siz, ben gelmiyorum.
Aa, baba hadi gel.
Hadi.
Ha, Deli Kadir ya, gözümün önünde anama sulanıyor, hadi ya hadi.
Baba hadi gel hadi.
Canım.
Hadi hadi hadi.
Hadi be.
Hadi hadi Kadir baba hadi.
Gel.
Allah Allah.
Hadi.
Hadi bay bay. Hadi.
Ev telefonundan Sultan'ı arayalım. Pembe baskın vermeden önlemlerini alsınlar.
Hı.
İnşallah varmamıştır eve be.
İnşallah.
Üf, kızım evladım be. Sen bu bahar gününde nasıl böyle hastalandın ben anlamıyorum ha. Allah Allah.
Alo Sultan. Pembe eve gelir. Ferhat'a söyle saklansın kızım.
Ne oldu ana? Kötü bir şey mi var?
Tamam canım. Ben mesajınızı arkadaşa iletirim. Teşekkür ederim. Makbule geçti. Hürmetler. Hayırlı günler canım.
Ayvayı yedik. Telefonu açan pembeydi.
Ne?
Şimdi dadanın kuyruğu koptu.
Bu cadı karı öldürür şimdi benim yeğenimi be.
Ne olur kız ana, ne ararsın?
Yok bir şey. Terliklerim orada mıdır diye baktım. Orada yokmuş.
Eh. Kız ana. Niye öyle bakarsın be?
Nasıl bakarım?
Ya ne bileyim, delirmiş gibi bakarsın. Korkarım vallahi bakışlarından ha. Kız ana ne oldu? Niye tutun perdeleri?
Sana ne? Sen hasta değil miydin? Yat bakayım sen oraya, yat.
Yok ana, kendimi çok iyi hissederim ben. İyileştim bak, turp gibiyim. Bak.
Ya. Bu yeni nesil böyle birdenbire kalkar iyileşir değil mi kızım?
Ya öyle öyle.
Çekil bakayım şuradan.
Kız ana, o sopayı niye aldın ki?
Şu perdeler derim. Çok tozlanmış. Onların bir tozunu almak lazımdır. Şöyle perdeleri bir döveyim, döveyim.
Kız ana delirdin mi? Ya bu halı mı ki dövesin? Perde dövülerek temizleniyor. Nerede görülmüş?
Sen karışma. Benim temizlik yöntemlerime güzel kızım. Aa, hayrettir ha. Hiç toz kaldırmaz. Demek ki daha sert vurmak lazımdır.
Kız ana kurban olayım, vurma be.
Kız sen delirdin mi? Ne velvele yaparsın? Sanki perdeyle değil de yavukluğunu döverim. Allah Allah, bırak bakayım beni.
Ay ay ay
Aa, perde çığlık atıyor kız, gördün mü? Dur bir daha vurayım.
Ay, ay yeter be Pembe abla be. Yeter, öldüreceğim beni ya.
Öldüreceğim tabii. Demek sen benim kızımın na namusuna Tasallut edersin ha.
Sultan tut şunu Sultan. Tut şunu. Sultan.
Sen beni sana
Kaç Ferhat. Ay.